Evet sevgili arkadaşlar, iki yüz on yedinci sayfadaki soruları çözeceğiz. Birinci sorudayız. <clears throat> Yanında eşkenar dörtgen verilmiş. Ee, D H diktir A B verilmiş. Şekilden de takip ediyorum. D C on iki santimetre verilmiş. D C on iki. Ee, alan otuz altı santimetre kare verilmiş. H'nin değerini bulun demiş. Arkadaşlar burada eşkenar dörtgende iki yoldan alan bulunabiliyordu. Köşegenler çarpımının yarısı ve paralel kenarda olduğu gibi taban çarpı yükseklik, e, taban çarpı yükseklikten bulunabiliyordu. A B uzunluğu on iki olduğu için ve yükseklik de var olduğu için A B uzunluğuna ait e, taban çarpı yükseklik alan formülünden gideceğiz. on iki çarpı H bana alanı veriyor olması lazım. Alan bana soruda otuz altı santimetre kare olarak verilmiş. O zaman yüksekliğimizin kaç olması gerekir? üç olması gerekir. üç kere on iki otuz altı çünkü. İkinci soruya bakalım. İkinci soruda diyor ki eşkenar dörtgende E B diktir A D, şurayı kastediyor. E B uzunluğu beş santimetre, B C uzunluğu altı santimetre. Bakın burası B C altı verilmiş. Yine B C'yi A D'ye taşımamız gerekir. Ya da direkt olarak B C'nin yüksekliği de beştir deyip oradan da yola çıkabilirsiniz. Taban çarpı yükseklikten yola çıkacağız gene. E, tabanımız kaç? altı. Burada görebilirsiniz. E, yüksekliğimiz kaç? beş. altı çarpı beşten. Aa, burada üçgenin alanını soruyor arkadaşlar. Üçgenin alanını bulunuz dediği için D B C üçgeni neresi? Burası. Hemen bununla ilgili şöyle demek istiyorum. Arkadaşlar D B C üçgenini bir çizelim hemen. D B C. Buradaki kırmızı üçgen eşkenar dörtgeni tamamlayan diğer üçgenin e, alanına eşit arkadaşlar. Neresi o da? Yeşil üçgen. Yani bu ne demek? Ben yeşil üçgenin alanını bulursam kırmızı üçgenin alanını da bulmuş olacağım. O zaman biz soruda sorulan D B C üçgenin alanını bulmak için aslında yeşil üçgen olan A B D üçgeninin alanını bulabiliriz. A B D üçgeninin alanı nasıl hesaplanır? Taban çarpı yükseklik bölü ikiden. Tabanımız A D uzunluğu altı santimetre, yüksekliğimiz beş santimetre. O zaman altı çarpı beş bölü ikiden cevabımız ne çıkacak? Yılanın başını küçükken ezelim gene. altı ile ikiyi sadeleştirin. üç. üç kere beş on beş çıkacak cevabımız. Demek ki D B C üçgenin alanı on beş santimetre kare imiş. Bir sonraki sayfaya geçelim arkadaşlar. Evet. Dördüncü sorudayız. Yandaki A B C D eşkenar dörtgeninde O A dört santimetre, O A diyor. O C sekiz santimetre. Evet, O A dört santimetre biraz yanlış bir ifade olmuş. Burada hata var. O D uzunluğu demek istemiş galiba arkadaşlar. Çünkü O C sekiz ise O A da sekiz olur. Burada küçük bir hata var. O D dört santimetre, O C sekiz santimetre. Ee, eşkenar dörtgenin alanını bulunuz demiş. Şurayı hemen şöyle sileyim. Arkadaşlar dörde sekiz verilmiş. Eşkenar dörtgenin özelliğimiz neydi? Daha doğrusu yamuk hariç hepsinde köşegenler birbirini ortalıyordu. O zaman burası da dört santimetre. Burası da yani O A uzunluğu da sekiz santimetre. Yani B D uzunluğu, B D köşegeni sekiz. Şöyle diğer renge geçelim. A C köşegeni arkadaşlar on altı olmuş oldu. Yani köşegenlerden birisi sekiz, diğeri on altı. Ee, eşkenar dörtgende ikinci alan bulma yolumuz neydi? Köşegenler çarpımının yarısı on altı çarpı sekiz bölü ikiden cevabımız ne çıkacak? Hemen yılanın başını küçükken ezelim. on altıyı ikiye böldüm sekiz. sekiz kere sekiz altmış dört santimetre kare çıkacak cevabımız. Diğer soruya geçelim. Beşinci soruda arkadaşlar. Eşkenar dörtgen verilmiş gene. A D sekiz şekilden bakıyorum. O E üç pembe çizgi. Alan A B C'de kaç santimetre karedir diyor. Arkadaşlar bu sekizi şuraya taşıyalım. B C uzunluğu sekiz olsun. Ben e, buradan e, paralel kenarın eşkenar dörtgenin alanını elde etmek istesem bu üç yeterli değil benim için. Şuradaki F buraya kadar uzuyor olsaydı F'den çıkan pembe çizgi işim olacaktı. Ama ortaya kadar ilerlemiş. Ee, buradan şunu yapabiliriz. Buradaki üçgenin alanını elde edebilirim. Neredeki üçgen? Şu üçgenin alanını elde edebilirim. Arkadaşlar eşkenar dörtgende bu şekilde köşegenler kesiştiğinde alanlar şu şekilde dağılıyor. Her bir üçgenin alanını A dersem A, A, A ve A olacaktır. Yani ben buradaki yeşil üçgenin alanını bulup dört ile çarparsam eşkenar dörtgenimin alanını bulabileceğim. Şöyle baştan temizleyip devam edelim. Burayı sekiz yazmıştık B C uzunluğunu. Buradaki B O C üçgeninin alanını bulalım. B O C neresi? Hemen işaretliyorum tekrar. Bu üçgenin, yeşil üçgenin alanını bulacağım. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden buluyorduk üçgenlerin alanını. Taban sekiz, yükseklik üç bölü iki yapacağım.
Ee, erken sadeleştirdim. Yılanın başını küçükken ezdim. üç kere dört on iki çıktı. Yeşil üçgen on iki ise bu üçgen alanından dört tane barındırdığı için eşkenar dörtgenin alanı kaç çıkacak arkadaşlar? kırk sekiz çıkacak. dört kere on iki kırk sekiz cevabı. Bir sonraki soruya geçelim. Altıncı soruda arkadaşlar bir yamuk verilmiş. Ee, D C paralel A B zaten şartı. Yamuk olma şartı. Diklik verilmiş. Pembe çizgi A B doğru parçasına dik. Ee, A B kenarı otuz verilmiş. C D kenarı yirmi, o da belli. D H on beş. Arkadaşlar benim yamuk alanı bulurken ne lazımdı bana? Tabanlar lazım. Bir de yükseklik lazım. Alan formülümüz neydi? Alan eşittir tabanları topla bölü iki çarpı yükseklikte. Değil mi? Yüksekliği buraya da yazabilirsiniz. Fark etmez. Ee, tabanlar toplamını yazalım hemen alanı bulmak için. otuz artı yirmi. Bunun yükseklikle çarpımı çarpı on beş. Henüz bir işlem yapmıyorum. Bölü iki. Evet, yamuk alanı bu şekilde bulunuyordu. Hemen yazalım. Tabanlar toplamı kaç çıkıyor? elli. Öyle değil mi? Ee, cevabım ne olmuş oldu? elli çarpı on beş bölü iki. elli ile on beş çarpmadan önce yılanın başını küçükken eziyorduk. iki ile elliyi sadeleştirin. yirmi beş. Eğer yirmi beş ile on beş çarparsam cevabını bulacağım. Arkadaşlar yirmi beş ile on beşi çarpalım. beş kere yirmi beş yüz yirmi beş. bir kere yirmi beş yirmi beş. Toplayın. beş, yedi, üç. üç yüz yetmiş beş çıktı arkadaşlar. Demek ki yamuğumuzun alanı kaçmış? üç yüz yetmiş beşmiş. Bir sonraki soruya geçelim. yedinci soruda iki yüz on dokuzuncu sayfadayız. yedinci soruda gene bir yamuk verilmiş. Paralellik verilmiş. Arkadaşlar tabanlardan birisi belli. Diğeri belli değil. C olarak verilmiş. Alanımız bize verilmiş mi? on dört santimetre kare. Bakın alan formülümüz neydi? Alan eşittir tabanlar toplamı yani sekiz artı C çarpı yükseklik yani iki bölü iki. Yamuğun alanı buradan çıkıyordu. Peki e, tabanlar toplamını bulamıyoruz şu an. Ama iki ile ikiyi sadeleştirebilirsiniz. Alanımız kaç verilmişti? on dört verilmişti. Kalanları yazalım. on dört eşittir sekiz artı C çıkmış oldu. C'nin yerine kaç gelmesi lazım? Evet, altı gelmesi lazım arkadaşlar. Çünkü altı artı sekiz on dört yapacaktır. Ya da on dörtten sekiz çıkarın altı. Bir sonraki soruya geçelim.
Evet, sekizinci sorudayız. Yanında dik yamuk verilmiş. Şekilden takip ediyorum. A B yirmi, yirmi, C D on, evet on, D A on iki, tamam. A B C'nin alanı. Arkadaşlar bu yamuğa şöyle başımızı sola yatırıp bakmalıyız. O zaman şöyle bir şeye dönüşecek. Değil mi? Yükseklik burası olacak. İşte, e, şurası yirmi, burası on, burası on iki. Böyleymiş gibi düşünün yani. Tabanlarımız belli mi? Belli. Yükseklik belli mi? Belli. O zaman ne yapacağız? Ee, tabanlar toplamını yani yirmi artı on hemen yazalım. Çarpı yükseklik bölü iki. Alan formülümüz buydu. Tabanları topla, yükseklikle çarp, yarısını al. Bu şekilde alanı bul. yirmi artı on, otuz çıkacak. Ee, cevabım neye dönüştü? otuz çarpı on iki bölü ikiye dönüştü. Yılanın başını küçükken ezin. iki ile on ikiyi sadeleştirelim. altı. Bu arada neden otuzla değil de on iki ile sadeleştirdiniz diye düşünebilirsiniz. otuzun yanında sıfır var ya, çarparken kolay olsun. altı ile otuzu çarpın. Kaç çıkıyor? yüz seksen çıkıyor. Evet, cevabımız yüz seksen olacak. Bir sonraki soruya geçelim. dokuzuncu sorudayız. dokuzuncu soruda bir dik yamuk görüyorum. Ee, kenarlar verilmiş. Yüksekliğimiz dört. Dik yamukta biliyorsunuz dik kenar direkt yükseklik oluyor. A ve beş tabanlarımız verilmiş. Ee, alan da verilmiş mi? Evet, burada yirmi altı santimetre kare. O zaman ne diyeceğiz? Alan eşittir A artı beş. Tabanları topladık. Çarpı yüksekliğimiz dört bölü iki. Bu formülden gideceğiz. Alanımız zaten verilmiş. Öyle değil mi? Alan kaç? yirmi altı. Ee, şurada iki ile dördü sadeleştirelim. iki kaldı. Ee, elde ettiğimiz sonuçları bir yazalım. yirmi altı eşittir. Yani alanımız eşittir. A artı beşe dokunamadık. A'nın ne olduğunu bilmiyoruz hala. Çarpı iki ile dördü sadeleştirmiştik. iki kalmıştı. Bu ikiyi buraya yazdım. Bakın e, A artı beş yerine ne gelmeli? Neyi ben iki ile çarparsam yirmi altı yapar? Hemen bakın. Ya da her iki tarafı ikiye böldüğümüzü düşünelim. A artı beş kaç çıkar? Parantezi de artık kaldırabilirim. A artı beşin on üç olması lazım. Öyle değil mi? iki çarpı on üç yirmi altı yapacaktır. O zaman neye ben beş eklersem on üç yapar diye soru sorabiliriz şimdi. Ya da on üçten beş çıkarın arkadaşlar. A'nın ne olması lazım? sekiz olması lazım. Yani cevabımız C. Diğer soruya geçelim.
onuncu ve son sorudayız arkadaşlar. Ee, ben hep derslerimde diyorum ki soru sorucu size verilerden bir tanesini, yani verilmesi gerekenlerden bir tanesini vermeyip sorar demiştik. Mesela e, yamuk alanında bize neler lazım? Tabanlar toplamı lazım. Bunu biz bir de yükseklikle çarpıyoruz. Ve ikiye bölüyoruz. Şimdi burada bana neler yapabilir? Ya matematikteki soruların e, genel itibariyle böyle soruluyor. Mesela alan verilir. Tabanların ikisi de verilir. Yükseklik verilmez. Yükseklik sorulabilir. Ya da arkadaşlar e, alan verilir. Tabanlardan bir tanesini verilir. Bir tanesi verilmez. Yükseklik verilir. Bu verilmeyen taban sorulur gibi. Yani dört tane veri var. dört tane bilgi var. Bizim biliyor olmamız gereken. Bunlardan bir tanesi verilmeyip arkadaşlar soru oluşturuluyor. Matematikte genelde bu şekilde. Ee, şimdi burada da neyin verilmediğini fark ettim. Ben yüksekliğin. Alan belli mi? Evet. O zaman yazalım. Alan otuz eşittir. Tabanlar toplamı yedi artı üç. Sorudan görebilirsiniz tabanların yedi ve üç olduğunu. Yüksekliği bilmiyorum. H yazdım onun yerine. Bölü iki. Buradan yola çıkarak şimdi yüksekliği bulacağız. Ee, buradaki arkadaşlar bölü ikiyi karşıya çarpı iki atabiliriz. Ya da yedi artı üç kaç çıkıyor? Parantez içini yapın. on çıkıyor. Öyle değil mi? Burası on çıktı. iki ile onu sadeleştirmeden bir ne bulduk yazalım. otuz eşittir on çarpı h bölü iki buldum. Burada arkadaşlar iki ile onu sadeleştirin. Kaç kaldı? beş. Yani sonuç olarak şu en sola yazıyorum boşluğa. otuz eşittir beş çarpı h bulduk. O zaman h'nin yerine ne gelmesi lazım? altı gelmesi lazım. beş kere altı otuz yapacaktır çünkü. Ya da her iki tarafı beşe bölün. otuz bölü beşten h'yi yine altı bulursunuz arkadaşlar. Evet. Burada da çözümlerimiz bitti. Diğer sayfalardaki çözümleri diğer videolarımızda bulabilirsiniz. Görüşmek üzere. İyi günler.